Birlikte gameplay yapacağız. Kasacağım işte. Bir şeyler yapacağız. Biraz kupa kasacağım. Videonun ortalarında bir de size iyi bir haberim var. Şimdi gameplay'e geçelim. Hadi bakalım. Rico. Rico team. Lan şeyle uğraşmasana oğlum adamla. Tabii ki. Abi ben şuna fazla yaklaşmayayım. Ölmek istemiyorum. Tamam, 7 kaldı, 0. Evet. Nita aldı onu. Nita uğraşma Nita benimle. Nita yürü git Nita. Lan de git. Şali. Sen Nita ile bir savaş. Lan ayı sen bir yürü git lan. Lan sen kim oluyorsun? Hadi bakalım. 0 yükle birinci olma challenge. Olamadım. Tim. Oğlum tim diyorum sonra vuruyorsun. Ya bu benimle dalga geçecek ya. Ya abi ya. Alırdım ha. Bu arada kulübüme gelmeyi unutmayın. Sonsuzluk diye. Bu benim kendi ana hesabım. Bu hesap da benim. Bu hesap da benim. Onlar yan hesaplarım. Bu da yan hesabım. Burada 5 tane kutum var. Kutuları öbür açalım. Bu hesabı kardeşime almıştım. Kardeşim de çekiliş yaptırdı. Ben de o dediği için çekiliş yapacağım bu hesabı. Evet. Çekilişe katılmak için bu videoyu beğenip yorumlara katılıyorum yazmanız. Bir de ulaşabileceğim, hatta ben de size zaten yazarım YouTube'dan. Bir de abone olun. Kaç hesapla abone olursanız o kadar fazla şansınız oluyor. Yani ne kadar fazla hesapla olursanız o kadar iyi. Anan ya. 6. oldum ya.
Öbür el Shelly ile girim. Shelly'yi de 15 yapacağım zaten. Kutuları açıyorum. Şu 4 taneyi de kardeşim açacak. Yavaş. Aç. Bundan da bir şey çıkmadı. 3 elmas çok iyi. Bir şey çıkmadı. Bakalım ne yükselteyim. İkisini de yükselteyim. Shelly yapalım ya bir 15 rütbe. Bu el ilk 3'e girersem Dynamike alacağım yukarıdan. Ama girersem. Hadi bakalım. O zaten kesin gireceğim. Dynamike alacağım. Şey var. Sandy var. Sandy. Hadi bir kişiyi daha öldürürseniz Dynamike alacağım. Hadi bir kişi öldürsün. Aldım. Kıvanç hesabı. Selam. Birinci bile oldum be. Dynamike ve bütün her şeyi alayım o zaman. Bütün her şeyi alayım. Ve aldım Dynamike'ı. Bunları da alalım. Kutuyu açtım, bir şey çıkmadı. Shelly'e verelim. What? Oh, Dynamike. Bir an dedim ne oldu, karakter çıkmadı. Dynamike'le oynayalım bir iki kez. Bu arada bir tane daha kutu açalım. 29 taşım var. Taş çıkarsa 30 taşa bandita taşıyla alacağım. Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. Ya. Arkadaşlar bu aralar kasması çok kolay ya. Niyeyse herkes çok çabuk ölüyor.
İyi, üçüncü olduk. Tekrar oyunu yapalım. Poco. Ya abi ikidir üstüme atıyor şey ya. Ananı ya. Ya vuracaklar. Hayır. Ya. 3 tane 4 tane kurtuldum. Ne oluyor lan? Abi ne oluyor? Kupa kasması çok kolay. Bir yerde kardeşim oynasın. Nasıl oynayabilecek mi? Fazla uğraş merkezli. Zaten herkes çok kolay ölüyor. Oysa da full bot veriyor. Ne yaptın be? Şeyle oynayamıyor. Sen de direkt atıyorsun. Direkt atılmaz abi. Benim karakter ne? Ulti at El Primo'ya. Adamsın. Vurdum biraz. Ultiyi direkt at. Çek ultiyi. Adamsın. Oo. Dördüncü oldum herhalde. Evet, 4. Bakalım. Arkadaşlardan şunu kaldır. Arkadaşlar bakın ID'm de burada, arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kulübe gelmeyi de unutmayın. Dynamite'la oynadık. Daryl oynayayım biraz. İki yıl oynayalım Daryl'la. Yok.
Poco veletçilik yapma lan de git. Ya yürü git. Oha, 397 canla kurtuldum. O Poco'ya bela olacağım. Gel gel. Sen kimsin sen? Neyine bana dalıyorsun? Öbür adam nerede ya? Bak. 2. Hadi hadi hadi. Oh yeah. 876 can. Çok iyi. Cellat Resul. Vur kaç, vur kaç. Yürü git. Abi ne oluyor? Ulti atamadım ya. Al onu bir aferin. Yapma. Attım ultiyi. Geldim Nita. Ya bana vurma ya, bana vurma. Ya. Onca kişinin arasından gelip beni mi görüyorsun ya? Ne güzel dalmıştım. Alacaktım. Bir yerde savaş topu girelim. Sonra da videomu sonlandıralım. Savaş topunda fazla iyi değilim ama kardeşim savaş topunu çok iyi oynuyor. Çekilişin sonucu videoya 5 like gelince açıklayacağım. Lan vursanız da siz şuna ya. Tamam. Orası. Allahu Ekber. Ya hadi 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 ya. Ne yapıyorum ben ya? Hadi şu Shelly'yi alırsak tamam. Tamam. Hadi Primo. Hadi o gol sende. Hadi be aslan. Ya Shelly gelmeden önce at onu bana. Atamadım inşallah. Şimdi ultiyi bunların üstüne atayım. De attılar golü ya. Olmadı bu ya. Hadi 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 hadi. Aldım.
Ya bu maç almamız imkansız ya. Ben çok kötü oynuyorum. Adamlar iyidir diye. Adamlar da iyi değil. Abi ya. Ya yürü git lan. Arkadaşlar biz bu oyunu sınıfça oynuyoruz. Bu arada ben de bu hesabı çekilişten kazandım. Siz de kazanın. Ya ne yapıyorsun Max ya? Ya üf. Nasıl oynuyoruz ya? Eksi 3 yedim. Maç boyunca full artı aldım. Şimdi gittim eksi yedim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Çekilişe katılmayı unutmayın. Bay bay.